Herbal Essentials 10 Yaş Genci sunar.
10 Yaş Genç'ten herkese merhabalar. Bu hafta Osman Bey ile beraberiz. Osman Bey 49 yaşında ve Osman Bey programımız sayesinde yorgun yıllarına meydan okudu. Birazdan Osman Bey'in değişim hikayesine hep beraber tanıklık edeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Osman Bey'in aile dostu oluyorsunuz ve yıllardır zaten kendisini tanıyordunuz.
Doğrudur. Aynen.
Heyecanlı mısınız? Neler hissediyorsunuz?
Yani açıkçası çok heyecanlıyım. Babamın arkadaşı Osman abi.
Evet.
Uzun senelerdir tanıyoruz hani. Ben kendim bildim bileli ailemizin bir parçası gibidir Osman abi. Sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası şu an.
Heyecanlıyız.
Tabii heyecanlıyım.
Evet, bir de Esra Hanım'ın fikrini alalım. Kuzeni oluyorsunuz Osman Bey'in.
Evet, kuzen oluyorum.
Heyecanlı mıyız efendim? Neler hissediyoruz?
Evet, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır görmüyorum. Ben de çok fazla buralarda olamadım. Daha yeni Ankara'ya geldim. Merakla bekliyorum nasıl bir değişim olduğunu.
Uzun zamandır görmediğiniz için sizin için daha büyük bir değişim olacak.
Evet, kesinlikle.
O zaman başlayalım mı? Osman Bey alalım mı efendim?
Vallahi bekliyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
Evet efendim, çok heyecanlıyız. Osman Bey'in değişim sürecini ben zaten tanıklık ettim ama gerçekten son halini ben de çok merak ediyorum. O zaman Osman Bey'i alalım.
Büyük bir heyecanla beklediğimiz final vakti geldi çattı. Haydi hep birlikte adayımızın son halini görelim.
İnanmıyorum Osman abi.
Şaşırdınız mı? <laughs>
Abi sen misin ya?
Tanıyamadım.
<laughs> Ses aynı da.
Ya sen şaşırmış gözüküyorsun.
Çok şaşırdım gerçekten. Beklemiyordum bu kadar değişim.
Evet, yani hakikaten bir sihirli el değdi hem ruhen hem fiziken.
Açıkçası önce ben kendi fikrimle başlayacağım. İlk defa normalde direkt konuklarımızın fikriyle başlıyordum. İnanılmaz bir değişim olmuş. Çok daha fit, çok daha bakımlı ve çok daha iyi görünüyorsunuz. Sizin de söylediğiniz gibi hem psikolojik olarak hem de ruhen ve dış görünüş olarak inanılmaz büyük bir fark var. Ben hatta arkadaşlardan daha fazla şaşırdığımı da söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyi görünüyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi. Hem cesaretinizden dolayı hem de sonuç inanılmaz. Gerçekten harika. Şimdi önce bir Umut Bey'in fikrini alalım. Umut Bey, siz daha önce hani Osman Bey'i tanıyan biri olarak ne hissediyorsunuz şu an efendim?
Ben şu an zamanda yolculuk yapmış gibi hissediyorum yani. Sanki bir 10 sene öncesine gitmiş gibi, 10-15 sene öncesine.
Osman abi gerçekten hani hayatın yükünü çeken bir insandı. Şu an dokunmak istiyorum hatta yani.
<laughs> Gerçek mi acaba?
<laughs> Gerçek mi acaba diye.
Bir de Esra Hanım, sizin fikirlerinizi alalım efendim.
Gerçekten çok şaşırdım. Hiç bu kadar beklemiyordum. Yani çocukluğumdan hatırladığım haliyle geldi resmen karşıma.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir yorum. Çünkü zaten Osman Bey'in de bizden talebi buydu, isteği buydu. Gençlik yıllarına dönmek, kaybettiği özgüvenini tekrar kazanmak istiyordu.
Her biri işinde uzman olan doktorlarımız sayesinde en az yakınları kadar bizim de şaşırdığımız muhteşem değişime biz bayıldık. Osman Bey artık 10 yaş genç.
Evet efendim, Osman Bey'in değişim hikayesine tanıklık ettik. 10 yaş geriye gitti bence Osman Bey. Hatta daha fazla da diyebiliriz. Kendisi bu programa katıldıktan sonra özgüveninin arttığını ve kendisi daha mutlu hissettiğini söyledi. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz katıldığı için. Bir sonraki hafta farklı bir adayımızla beraber görüşmek üzere.
Herbal Essentials 10 Yaş Genci sundu.